Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size gurk tavuğumuzdan çıkan civcivleri göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bir şuraya yumurta yapmışlar mı diye bakalım. Bir tanesi gelip buraya yap, yumurta yapıyordu. Şöyle bakalım. Gözükmüyor. Tamam. Arada sağa sola otların içine salıyorlar da o yüzden bir sürekli kontrol ediyoruz. Bunlar da tavuklarımız kum banyosu yapmış. Horozumuz burada. Arkadaşlar video izlerken maşallah demeyi unutmayalım. Şöyle gurkumuzu arkadaşlar bu kümese aldık. Daha rahat etsin diye. Altında civcivler. Kızım. Şöyle gösterelim. beş tane arkadaşlar civciv çıktı. Pardon, altı tane çıktı. altı tane dolu vardı arkadaşlar. Son güne kadar baktım. sekiz doksan falan koymuştuk ama kırdı, bir iki tanesini kendisi kırdı. Bir tanesi, bir tanesini kendisi kırdı. Bir tanesini de e, kanadının altındaymış arkadaşlar. Günlük kaldırırken düştü, o çatladı, kırıldı. Bir tane öyle gitti. Bir tanesi de arkadaşlar boş çıktı. altı tane civciv çıktı. Bir tanesi öldü arkadaşlar. Çünkü e, dört tanesi çıkınca e, gurk kalktı. E, öte yem, onları yemek yedirmek için falan. Diğeri de daha yeni çıkmıştı. Arkalarından falan gidemedi. O yüzden arkadaşlar biraz soğuk kaldı. Üşüdü mü ne olduysa artık o öldü. Yumurta da olan vardı akşamdan. En son çıkan arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Kısım şu en son sırtı kahverengili olan şu. En son çıkan. Sarılar kendi şey olabilir, yumurtası olabilir arkadaşlar. İnşallah Hint, Hint civciv, Hint olurlar onlar. İki tane koymuştum zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz şöyle uzaktan göstereyim. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Zaten küçük yapılı bir şey olduğu için, tavuk olduğu için arkadaşlar altına zaten fazla yumurta almıyordu. Civciv yemlerini döktük. Suları burada arkadaşlar. Şeker koy, kat, koydum arkadaşlar içine iki tane şekerli su civcivler için.
Diğeri de dört, dört tanesi iyiydi arkadaşlar. Şu biraz daha böyle uyuşuk gibi geziyor. En son çıktığı için herhalde. <laughs> Annesi ayağına bastı. Hı. Tünek falan koymadım arkadaşlar. Kümesin içine yapmadım. Çünkü tavuk tüneğe falan çıkarsa civcivler açıkta kalmasın diye. Dediğim gibi arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Civcivlerimiz arkadaşlar ilk günlerde arkadaşlar şekerli su verin. İlk üç gün, en az ilk üç gün. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geziniyorlar. Bir hafta falan arkadaşlar gezdirsin, sonra ayıracağım arkadaşlar. Diğer civcivlerin yanına koyacağım onları. İlk bir kendilerini toparlasınlar diye. Bir hafta annesinin, annesinin yanında büyüsünler. Ama arkadaşlar makineden direkt ayırmaktansa makineden çıkmak gibi ise böyle annesinin gurkun büyütmesi daha faydalı oluyor arkadaşlar, gezdiriyor. Şu civcivimiz arkadaşlar biraz sakat. Oğlum. Kuzum, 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 kuzum. Hmm. Gurkumuz arkadaşlar güzel uslu çıktı. Hiç kıskanmıyor bizden. Makineyi arkadaşlar tekrardan çalıştıracağım. E, Hint horozun yanına iki üç tane falan yerli tavuk atacağım arkadaşlar. Kırma çıkartmak için. Kırmalar bilmiş olduğunuz ya da bilmemiş olduğunuz üzere arkadaşlar bayağı gurk oluyorlar. on beş yirmi yumurtada falan gurk oluyorlar genelde. Gurk tavuk daha iyi, daha sağlıklı olduğu için makineden çık çıkanları bile arkadaşlar gurk tavuğun arkasına takabilirsiniz. Geçen sene ben öyle yapmıştım zaten. Videosu da var kanalımda. yirmi bir tane mi ne civciv olmuştu. Gurkun alt, arkasında.
Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmında Instagram hesabımız var. Video önerinizi, önerilerinizi arkadaşlar e, yorum kısmına yazabilirsiniz. İ butondaki ve şu an ekrandaki videoları izleyerek izleyebilirsiniz. Beğendiğiniz videolar mutlaka kanalda vardır. Kanala bir göz atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.